Hepinizin bildiği üzere mega kutular oyuna kalıcı olarak gelmedi. 31'inde oyundan kalkacak ve yaklaşık 9 günlük bir süremiz var. Şimdi bu 9 günlük sürede dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yakın zaman içerisinde oyundan mega kumbara kaldırıldı. Gelecek ay geri gelecek. Tamamen kaldırılmadı ama bazı eşleştirme sıkıntılarından dolayı bu mega kumbarayı Supercell önümüzdeki aya erteledi ve mega kutuyla alakalı da bir tane ücretsiz tazminat olarak mega kutu verdi. Şimdi tabii ki özellikle Supercell Brawl Stars resmi X hesabı bu konuda dedi ki 31'ine kadar bunu aldınız aldınız. Almadınız geçmiş olsun. Çünkü bu kutular artık 31'inden sonra oyundan geri kaldırılacağı için canavar yumurtaları gibi düşünün. Onları mutlaka almalısınız. Ve aynı zamanda size şunu da söylemek istiyorum. Hala var mı bilmiyorum ama hafta sonu mega kutu etkinliğinden dolayı 4 olan Star Token sayısı 8'e çıkartılmıştı. Hala var mı yok mu bilmiyorum. Ben şu an Supercell'in test hesabında olduğum için eğer varsa da yoksa da, ki yoksa bizim için daha önemli dikkat etmemiz gereken kurallar. Bugünden 9 gün boyunca her gün oyuna girmeye çalışın ve bana kalırsa kutularınızı biriktirmeye çalışın arkadaşlar. Zaten 10 tane de ya ben birçok arkadaşımızın Hükümdar Rico kostümünü alabileceğini, ekstra bu kutuları biriktirerek açarak da daha fazla ödül alabileceğini tahmin ediyorum. Yani şansı etkiler mi etkilemez mi bilmiyorum ama ben biriktirme taraftarıyım. Biz canlı yayınlarda genelde açıyoruz ama ben bundan sonra mega kutuları biriktirme taraftarıyım. Şu an Supercell'in test hesabında ise sizlerle beraber açılımları yapacağız. Yani 5, 5, 1 çok fazla bir şey çıkmıyor açıkça söylemek gerekirse. Bazıları da görüyorum X üzerinden 100 elmas diyen var, 200 elmas diyen var. Biz daha 7 elması geçemedik arkadaşlar. Ama Supercell'in test hesabında böyle seri seri hızlı hızlı açınca 100 elmas aldım. 17 yazdırdığımı bile hatırlıyorum. Sizler de bunu biliyorsunuz zaten. Şöyle bu sefer 17 yazmaz. Çünkü sıfır bir hesap arkadaşlar bu. Oğlum kaç altın verdi? 1077. Sıfır bir hesap olduğu için Rico da yok. Muhtemelen Rico olmadan da bu kostümü pek verebileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. 50 taneye yakın herhalde açacağım diye tahmin ediyorum. Shelly geldi. Shelly'nin de kostümü geldi zaten. Bu zaten kesin yani arkadaşlar. Öyle yanınca bunu çıkarttıktan sonra oh rahatlıyoruz yani, rahatladık diyoruz. Şöyle kol eski klasik görünümler geliyor. Evet şöyle bir bakalım, 4 olmadı abi. Seri seri devam ediyoruz. Bir elmas işte geçemiyoruz abi. Bunu geçemiyoruz kardeşim. Niye geçemiyoruz ben bilmiyorum. 6 yazdı 10 tamam. En azından buradan bir karakter. Bak 6 yazdı, elmas 10 verdiği için vermedi, 5 yazdı. Yine elmas 1. Abi elmasları falan biraz daha fazla koysaydınız da en azından oradaki teklifleri açsaydık be. Yani gerçekten gelen teklifler var. Biz çok fazla teklif satın aldık ama olmadı. Şu an Supercell'in test hesabında bile şansımı kıramadım. Lola geldi. Güzel abicim. İkinci savaşçım bu hesapta Lola oldu. İyidir. 4 şöyle bir bakalım başka ne var? Başka da bir şey yok. Şöyle bir güzel bir şey yaz. 4 8 elmas.
Yine iyi elmas kastık. Elmasım da sıfırdı abicim. Şöyle devam. 3, 161 yine elmas vermedi buradan. Devam. 2 yazdı, olmadı. Yapma be hocam. Yapma be kardeşim. Ulan Supercell'in test hesabında bile şansımızı kıramadık ya arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Dediğim gibi sizler de biriktirerek açın abicim. Böyle seri seri açmak bilmiyorum da. Ya ben böyle bekleterek açmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Mesela böyle bastım ya. Şöyle bir beklesin diyorum ama tabii ki bu görmeden bu star hediyeleri için geçerli. Kaç elmas? 3 elmas geldi. Mesela bu böyle ya. Çıkacağım, gezeceğim, geleceğim. Totemdir abi. Bu şans işidir yani. Herkesin totemi farklıdır. Maç izlerken bile totem yapmıyor musunuz? Farklı oturuş şekilleri yok. Kanepede oturayım, yok koltukta oturayım, yok yerde oturayım gol atacağız falan gibi. Birçok kişinin böyle bir totemi vardır. Benim totemim de bu. Şu ana kadar başarılı olduk. Biz alacağımız her şeyi aldık hocam. Sadece bir mücevher hükümdarı Rico kaldı. Bir de mücevher hükümdarı Rico'yu alırsak etkinlik sonuna kadar tadından yenmez yani. Sizler bütün kostümleri tamamladınız mı? Sanıyorum 3 kostüm vardı. Hat-trick yapanlar var mı arkadaşlar? Oh, Bel de geldi. Güzel, Bell'i de aldık buradan.
Let me show you how it's.
Ya karakter konusunda sıkıntı yok. Bak benim hesabım full olduğu için benim ana hesabıma karakter atmıyor. Sıkıntı olan taraf bu zaten arkadaşlar. Karakter olsa karakterleri atacak. Ama elmas atsın bari şimdi. Elmas da atmıyor bana. Şöyle hızlı hızlı devam. 3. Bak şu an kayda değer bir tane. Şu an Rico'yu garantiledik abi. Hükümdar Rico garanti zaten şu an. Hükümdar Rico'dan yana sıkıntı yok da. Aha 7. Bir şey daha geliyor. 3'te yandı hocam. Abi Yıldız Shelly remodel. Remodel hali geldi Yıldız Shelly'nin. Bunun ilki bence daha güzel abicim. İlki daha güzel. Shelly başımıza bela oldu ya. İlk savaşçı ya. Shelly başımıza harbiden bela oldu. Hep Shelly ile alakalı bir şeyler çıkıyor. Aha kaç elmas? 6 elmas mı verdi? O 6 elmas vermiş. Ah be kardeşim, yaz şuradan. Yazmadı valla. Neyse abi şöyle devam. Her türlü Rico'yu aldık da. Yani bizim elmas hükümdarıdır, mücevher hükümdarıdır. Bize onlar lazım hocam. Hızlıdan onlar lazım. Aha! Aha Pem de geldi vallahi. Güzel. Destansılardan gidiyoruz kardeşim. Destansılardan gidiyoruz bakalım. Destansıları mı tamamlattıracak bize acaba diye merak ediyorum. Kaç elmas? Yine 3 elmas verdi. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Şansa bak, 4 elmas. Abi devam devam. Abi bu tarz böyle Supercell'in test hesabından kutu açılımı videoları isterseniz, kaç tane açmamı isterseniz, yani beğeniyorsanız yazın, açarız yani, her türlü açarız. Şöyle hızlı hızlı 50 tane açacağım şu an. 50 tane mega kutu. Aha. Evet, buradan Rico'yu verdi. Sırada mücevher, pardon hükümdar Rico'yu da bu şekilde almış olduk. Burada da rozetlerini aldık. Sırf 50 tane açtık diye yani. Başka da pek bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Dediğim gibi şu an bakıyorum ayın 22'si. Ayın 22'si abi 9 günlük bir süremiz kaldı. 31 Temmuz'da tamamen kalkacak. Belki Supercell açıklamasına göre, ben Supercell'in siz internet sitesine gidip baktığınızda da orada da diyor ki kutular oyuna geri gelecek mi sorusunu sormuşlar. Kutular oyuna geri gelecek mi sorusunun cevabına ise Supercell şu şekilde cevap veriyor.
Yani 31'inde oyundan geri kaldırılacaklar ama belki ilerleyen zamanlarda tekrar geri başka bir etkinlikle gelebilir. Bir de trompet modu çok sevilmiş arkadaşlar. Şurada trompet oyun modu çok sevilmiş. Giden yorumlara baktığımız zaman yeni gelen klasik Brawl etkinliğinde sizlerin en beğendiği oyun modu hangisi, onları da yazmayı unutmayın. Hazır buraya gelmişken bir de efsanevi star hediyesi açalım. Bakalım mega kutu mu efsanevi star hediyesi mi? Sence mega kutu mu ya da efsanevi demeyelim, mega kutular mı star hediyeleri mi? Dön abicim, ne vereceğim buradan bize? Anam kostüm verdi Lola'nın. Güzel güzel. Ay bir tane daha açalım abi. Star hediyesi yerine mega kutu geldi. Hükümdar Rico'yu da aldık. Bakalım şimdi ne değişecek? Abi dur. Ricochet geldi. Tamam. Kızıl Ricochet değil mi? Düellocu Ricochet diye çevirin. Bu kızıl Ricochet değil miydi ya bu? Devam abi, şuradan ne yazacak? Yine 3 yazdı. Yine pek bir şey yazmadı. Şuradan ne geliyor? Buradan da 4 geldi. Aha, El Primo'nun kostümü geldi. El Rudo Primo. Yaz abi şuradan. Ulan ne güzel 10-10 yazdırırdık be. 10-10 yazdırırdık. Şimdi Rico da geldi ya, yazmaz artık. En azından bir elmas hükümdarı, mücevher hükümdarı. Bari şurada alabilsek ne güzel olur biliyor musun? Ama yine alamayacağız gibi sanki. Devam. Abi ben bunları bir kapıştırmayı düşünüyorum ya. Böyle mega kutu vs star hediyesi. Oo, Draco geldi. Efsanevi geldi. Draco geldi. Gel abi, güzel. Güzel güzel. Efsanevi verdi. Tamam, şimdi artık efsanevi de verdi ya. Diğerlerinden hiçbir şey atmaz abicim bize. Elmas atla bari. Elmas da atmadı be kardeşim. Elmas da şu son 20 taneden de bir şansımı deneyeyim de. Daha sonra 7 elmas. Güzel abicim. Elmasları iyi aldık gibi. Tamam, bu şekilde hızlıca 3, 2, 1, 0. 8 elmas. 50. Abi elmas 2 geldi. Oğlum geçen nasıl denk getirdim ben o 100 elması be. Vallahi iyi denk getirmiştim de. Böyle bir çıksa yine olmadı kardeşim. Yine olmadı. 8 elmas 50 yok, yine olmadı kardeşim. Devam devam 4 3 elmas. İyi ya, böyle elmas kastırıyor kardeşim biz ama çok da böyle star hediyeleri ya, eski mega kutuların tadını alabildim mi? Eski mega kutuların tadını ya araya işte rozettir, pindir, işte bu profil simgesidir falan girmeseydi belki alabilirdim. O zaman şöyle sorayım size. Eski mega kutular mı, yeni mega kutular mı? Lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın. Eğer mega kutuları ve star hediyelerini kapıştırmamı isterseniz de örneğin 50 mega kutu, 50 star hediyesi. Bunun videosunu da yapmak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Diğer videolarda görüşene kadar bildirimleri açmayı, videoya like atmayı, kanala da ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.